Enflasyon paranızı eritiyorsa bu 5 stratejiyle fark yaratın. 60 saniyede öğrenin. 1. Dijital vadeli mevduat, Enpara, Fiba Banka gibi bankaların dijital platformlarında vadeli artı paket alarak ek %0,25 ile 0,50 puan kazanın. 2. TÜFE'ye endeksli devlet tahvili, DİBS. Her ay enflasyon kadar artan nominal getiriyle fon kaybını önleyin. 3. Altın birikim planı, dijital altın veya gram altın hesaplarıyla küçük tutarlarla düzenli alım yaparak maliyet ortalama yöntemi uygulayın. 4. Kur korumalı TL mevduat, TL mevduatınıza döviz kuru koruması ekleyen mevduat ürünleriyle yükselen kuru avantaja çevirin. 5. Para piyasası ve kısa vadeli fonlar. Likiditesi yüksek para piyasası fonları veya kısa vadeli tahvil fonlarıyla günlük getiri sağlayın. Beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın.